Bismillahirrahmanirrahim. Hamd gökleri ve yeri yaratan, hakimiyetinde, egemenliğinde ortağı olmayan, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'adır.
Bütün peygamberler kavimlerini Allah'ın dışında ibadet edilen tağutlardan uzak durmaya davet etmişler.
Allah'ın sıfatlarını canlıya cansıza yüklemek de olur.
Allah yasalarını beğenmeyerek kendi yasalarını Allah yasaları yerine egemen kılmaya çalışan
şeytan, kahin, Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyen yöneticiler.
Allah'a ait yetkilerin kendisine verildiği her
kişi, her kurum, her müessese tağuttur.
Ya da Allah'ınsa, Allah'ın kanunlarıyla hükmedilmiyorsa o kişiler Allah'ın mülkünde hadlerini aşmış, tağutlaşmış olurlar.
Ki bu sınırı aşar, mabut konumuna girerse, ilah konumuna girerse o zaman tağut olur kardeşim.
Her kim tağutu inkar edip Allah'a iman ederse kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa tutunmuştur.